Merhaba arkadaşlar, bugün bebecikleri sulayacaktım ve sizinle sulamak istedim. Birçok arkadaşımız soruyor. Aslında sukulentleri sulama videom var. Ee, ben yaz dönemleri de kış dönemleri de gerek olduğunda hortumla da suluyorum. Fakat genellikle saksılar farklı zamanlarda suya ihtiyaç duydukları için bu şekilde suluyorum. Size birçok şekilde göstermek istiyorum. Kovamı suyumu dolduruyorum. Eğer suyu dinlendirirseniz tabii ki çok iyi olur. Ama bu benim gibi biraz fazla bitkisi olanlar için çok mümkün bir durum değil. Hani herhalde elli tane kova lazım bize su dinlendirebilmek için. Bu yüzden de biz suyu direkt belediye suyunu musluktan alıyoruz. Bunun adı Maraş'ta şapşak arkadaşlar. <laughs> Şapşak deniyor buna. <laughs> Tabii ki maşrapa ama Maraş'ta şapşak deniyor. Eğer şapşağınız varsa da sulayabilirsiniz. Fakat benim çok alıştığım bir suluğum var. Hediye gelmişti. Ben buna çok alıştım. İhtiyacı olan saksıları dolaşarak suluyorum. Ee, şapşakla su dolduruyorum. Bir de ayrıyeten böyle sıvı sabun şişem var. Şöyle minicik bebekler için hani toprak kalkmasın, bebekler e, köklerinden çıkmasın diye. Bakın bu şekilde suluyorum, bekliyorum. Tekrar döneceğim ve toprağı, toprak suyu çektiğinde tekrar sulayacağım. Yani bunu biraz daha küçük saksılar ve minyatür türler için, şu saksı gibi mesela. Minyatür bir tür görüyorsunuz. Bunlar çok minyatür türlerim benim. Aslında e, bayağı da var yaşları ama <laughs> henüz bu kadar büyüdüler. Bunları bu şekilde suluyorum. Böyle döne döne suluyorum arkadaşlar. Bol bol. Tam bahar ayı, gelişme dönemi, bebeklerin büyüme dönemi, suya ihtiyaçları var. Bebekler susuzluğa asla dayanamaz. O yüzden susuz bırakmayın. Eğer böyle tombilik tombilik bebekleriniz olsun istiyorsanız mutlaka sulamalısınız. Ben toprağı kurudukça suluyorum. Bol bol suluyorum. Birçok arkadaşımız şöyle soruyor. Ee, kaç günde bir? Arkadaşlar kaç günde diye bir şey yok. Çünkü benim bölgemde rüzgar çok, güneş çok. Emin olun bu topraklar iki günde kuruyor benim. Ben iki günde bir sulayabiliyorum, üç günde bir. Kışın yağmur yağıyor, hava nemli oluyor. Ee, saksılarımız tabii ki çabuk kurumuyor. Bu on gün olabiliyor, on beş gün olabiliyor. Yani iklimimiz, durumumuz, saksımız, toprağımız hepsi etken, günü yok. O yüzden toprak tamamen kuruduğunda sulama yapıyorum ben.
Şu şekilde siz herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Bebeklerin genelde bakın üstlerinden veriyorum. Yapraklara zarar verir mi demeyin. Hayır, vermez. Yıkanıyorlar. Yağmura da çıkarıyorum biliyorsunuz. Direkt böyle toprağa, hani şu şekilde toprağı kaldırmaktansa bebeklerin üstünden vererek toprağı da yatıştırıyorum. Suyu ilk başta çekmesini sağlıyorum. Daha sonra zaten yine bir kere daha sulayacağım bu saksıyı aynı şekilde. Bakın bol bol suladım. Bakın saksı altından sular akmaya başladı. Amaç bu dostlar. Toprak tamamen suyu çekmiş olacak. Yine şapşağımızı da dolduruyorum. Mesela bununla da sulayabilirsiniz. Şapşakla da sulayabiliriz. Bakın bebekleri böyle böyle. Bu biraz daha tazikli geldiği için toprakları kaldırabiliyor. O yüzden daha yavaş yavaş, sakin sakin. Bunlar da çok eskidi tabii, terasın ürünleri oldukları için. Burada kullandığım her şey terasa ait. Suladım. Tekrar buraya tekrar döndüm. Yine sulayacağım. Toprağın iyice kanmasını sağlıyorum. Bebekler susuz kalırsa buruşur. Büyümezler. Birçoğu anne yapraktan ayrıldı. Birçoğu ayrılmadı. Bakın böyle yaprak hala anne yaprak üzerlerinde. Hiç problem değil. Çürük yapraklar varsa onları alın. Onun dışında bir şey yapmanıza gerek yok. Bazı arkadaşlarımız şu şekilde diyor. Şu saksıda göstereyim onu. Şurayı sulayayım. Biz diyorlar sulayınca e, havaya kalkıyor bebekler. Köksüz bebekler için ne yapmalıyız diyorlar. Şimdi arkadaşlar bazı türler biliyorsunuz çok hemen kök yapıyor, bebek yapıyor. Bazı türler bebek yapıyor, kök yapıyor. Yani bunun sırasını biz bilemeyiz. O kendi seçimi, yaprağın türüne göre, durumuna göre kendi seçimi. Böyle suluyorum. İşte orada köksüz varsa o mutlaka suyla tabii ki bir şekilde kalkacak. Tekrar geri oturacak. Ben hiç ellemiyorum. Yani bu tarz şeylere çok takılmamak lazım. Çünkü o köksüzlü bu köklüyü de ayıramayız. Bakın şuraya odaklan oluşum. Mesela bakın o orada hareket ediyor. Niye kökü yok? Ama bu yandakilerin kökü var. Yapacak bir şey yok. O kendi yerini bulacak kök yapana kadar.
Buraya karışık atmıştım. Bebekler düzenli değil zaten. Mesela bu saksıyı çok düzenli. Hatta videoda e, sadece kokopet üzerinde bebekler videosunda koymuştum. Bu saksılar düzensizdi. Hepsini aslında bütün videolarımda gördünüz dostlar. Hepsi sizinle beraber büyüdü. Böyle minik minik üretiyorum biliyorsunuz. Küçük küçük. Hobi. Uğraş. Tekrar suluyorum. Mesela bazıları bakın kök yapmış, bebek hala yapmamış. Yapacak bir şey yok. Bazısı da kocaman böyle dana olmuş. Yapacak bir şey yok. Bu yaprakların kendi seçimi türüne göre değişir, durumuna göre değişir. Orada aldığı güneşe göre bile değişir. Yani şu bölgeyle şu bölge arasında güneş, rüzgar, esinti farkı bile olabilir. Bebekleri çok hareket ettirmeyeceksiniz. Çok elleyip kökleri zedelemeyeceksiniz. Çok fazla uğraşmayacaksınız. Kendi hallerine bırakacaksınız. Şimdi tam da öyle dedim ama bir bebeği size göstermek istiyorum. Göz bir saniye, o oviferum bebeğini kaçırdım. Allah'ım. Hani onu size, <laughs> evet bakın şimdi şuraya bakın arkadaşlar. Şu bebeğin güzelliğine bakın arkadaşlar. Tam oynamayın dedim ama <laughs> Allah'ım şu güzelliğe bakın. Bu pembe e, oviferumlar var ya, şeker gibi, onlar işte bu. Allah'ım güzelliği. Ne yaptım? Zaten bunların yerini sizlerle değiştireceğim. Artık şöyle uygun bir yere tekrar bırakıyorum. Çok e, zedelemeden yine. Köklerle, bebeklerle çok uğraşmak doğru değil. Tepelerinde sadece bakıyoruz. O yaptığımız o, başka bir şey yok. Ama böyle bol bol suluyorum arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız soracak. Ben fıs fısla suluyorum diyecek. Bu çok yanlış bir davranış. Daha önce fıs fısla sulama videomda var. Çok yanlış. Çünkü şu şekilde göstereyim. Hiç de sevmediğim bir gösterme şekli. Diyelim ki şöyle fıs fısla suladınız. Bir sürü de sıktınız diyelim. Şimdi ben sıkmadım. Yapraklar ıslanır dostlar. Asla köke su inmez. Bu bitki nereden su alacak? Yapraktan su almadığına göre, fotosentez yaptığına göre suyun köke ulaşması gerekiyor. Bu yüzden fıs fıs kesinlikle kullanmayın. Yapraklara sürekli böyle fıs fıs yaparsanız kök de zaten su alamadığı için bitki hem susuzluktan ölür, hem kökleri gelişemez, kökler gelişemezse güçlü olamaz, hastalıklara dayanıklı olamaz. Bu yüzden de mutlaka böyle normal suluyoruz. Bu bebekleri herhangi bir videomda ayırmıştım. Sizlerle ayırmıştım yine. Hatırlayan dostlar vardır. Vallahi ben çok unuttum. Bakın.
Bunlar ayırdıklarım, bunlar hala ayırmadıklarım. Böyle yavaş yavaş ayıracağım artık. Biraz daha şimdi üşendim vallahi doğrusu. Saksı değişimlerini bitirdim ama biraz üşengeçlik oldu. Böyle döne döne suluyorum. Amacım altlarından su çıkmak. Bakın su nasıl akıyor. Akan yeri göster oğlum. Bakın su nasıl akıyor. Her yerden akıyor. Evet, ortamımız kirleniyor. Bunu soruyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz zaten toprakla uğraşıyoruz. Çok e, temiz ortamlar beklemeyin bizden. Bu şekilde yine döne döne suluyorum. Şimdi olası sorular neler gelebilir onları düşünüyorum. Abla ne zaman ayırabiliriz? Bakın şu boyutlara geldiğinde ayırabilirsiniz. Yaklaşık bir lira boyutlarında. Mesela bu bebeklerin hepsini hemen hemen ayıracağım. Ayrı saksıya gittiklerinde daha özgür kalacakları için daha güzel büyüyecekler tabii. Ama atıyorum şu kadarcık, şu kadarcık bir bebeği hani çok ayırmaya gerek yok. Çok da örnek gösteremedim. Mesela şu bebeği neresine ayıracaksınız dostlar? Hani gerek yok. Büyüsün, bulunduğu ortamda büyüyebilir. Ama tabii ki saksıyı bozduğumda küçükler büyükler ayrılacak. O yüzden biraz bekliyorum. Şurayı da sulayalım. Şöyle. Mesela burada daha çok bebekler az kök yapmış. O yüzden birazcık kalkıyorlar. Olsun. Dediğim gibi onlar kendi ortamını ve yerini buluyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Her şeyle sulayabilirsiniz. Bir deterjan kutusu, bir eski sürahi. Bahçemiz olsa ne güzel. Ama böyle kirlenecek tabii, yapacak bir şey yok. Sulama yapıyoruz. Yüzeyde bırakırsanız zaten güneşle, rüzgarla hemen kuruyacak toprak. O zaman bebekler yine yeterli suyu alamayacak. Bu yüzden de böyle toprağı tam ıslatırsak, tam suya kanmasını sağlarsak da oradan kendi yeterli besini alacak zaten. Bebekler suyu seviyor dostlar. Şuna bir daha geleyim. Evet, böyle suluyorum dostlar. Düzenli olarak suluyorum. Bebeklerimi susuz bırakmıyorum. Ee, unuttuğum şeyler mutlaka var. Yorumlar kısmında sorarsanız mutlaka cevaplarım. Umarım minicik bir faydam olmuştur. Hepinize çok teşekkür ediyorum dostlar.